Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Matematik dersi birinci dönem birinci yazılı örneklerini çözüyoruz. Eskişehir İl Milli Eğitim'in e, ili için hazırladığı sorular var. E, çoğu zaman benzer çıkıyor. Onları çözmek istiyorum. Bakanlık sorularını da lütfen ihmal etmeyelim. Evet, üç farklı sonuç istiyor bizden. altmış dört sayısına denk gelecek üslü ifadeler olarak şuraya hazırladım. Gerçi ayrıca bakabiliriz. altmış dört niye eşittir sevgili öğrencim üslü ifade olarak? iki üzeri, bakın iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Yani nedir sevgili öğrencilerim? iki üzeri altıyı yazabiliriz. dört olarak dört çarpı dört çarpı dördü on altı çarpı altmış dört. Yani dört üzeri üçü yazabiliriz. Bir de sekiz çarpı sekiz altmış dört yaptığı için sekiz üzeri iki ne yapabilirsiniz? üç tane farklı olarak sevgili öğrencilerim sonucunu yazabilirsiniz. Burada bir işlem vermiş sevgili öğrencilerim. İşlemleri gösterin diye söylüyor. Şimdi bu tarz olduğunda öncelikle ne yapıyoruz? Üslü ifadeler yapıyoruz değil mi? Bakın doksan altımızı bırakıyoruz. Artı dört üzeri iki nedir? on altı. Bakın çarpı parantez açıyoruz. Önce üslü ifade. iki üzeri üç nedir? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz eksi dört yapar değil mi? Ne oldu işlem son olarak? doksan altı artı. Önce çarpma e, yapacağız fakat parantez var. Parantez için yapmamız gerekiyor. on altı çarpı sekiz eksi dört dört yapar. Tekrar bakıyoruz. doksan altı artı on altı çarpı dört oldu son olarak. Bu da ne yapar? doksan altı artı on altı çarpı dört ne yapar? altmış dört yapar. Topladığımızda da bunların yüz altmış yaptığını ne yaparsınız? Bulursunuz sevgili öğrenciler. Bir manavda satılan ürünler fiyatları verilmiş. iki demet maydanoz, üç demet yeşil soğan ve iki demet roka almış, seksen beş T L ödenmiş. Bize bir demet rokanın fiyatını soruyor. Şimdi iki demet maydanoz, iki demet maydanoz. Önce ne yapalım? Bunu bulalım sevgili öğrencilerim. iki demet maydanoz kaç para yapar? iki çarpı maydanoz dokuz lira olduğu için on sekiz T L değil mi? üç demet, bunu da yapalım. Yeşil soğan var. Bu da kaç yapar? üç çarpı on beş ne yapar? kırk beş yapar. Sonra iki demet roka var. Bize zaten bunu soruyor. iki demet roka. Bunun fiyatını bilmiyoruz. Şimdi ne yaptı? on sekiz artı kırk beş artı iki demet rokayı bilmiyoruz değil mi? Bunu toplamışız. Kaç para ödemişiz sevgili öğrencilerim? seksen beş T L ödemişiz. Şimdi on sekize kırk beş topladığımızda kırk, elli, elli sekiz, altmış üç. altmış üç artı iki demet roka toplamışız, seksen beş yapmış. Buradaki rokayı nasıl buluruz sevgili öğrencilerim? seksen beşten altmış üçü çıkartarak değil mi? seksen beşten altmış üç çıkartırsanız yirmi iki T L yapar. Ama bu iki demet roka bakın. iki demet. Bunu neydi? iki demet roka. Bize bir demeti lazım. Bunu da nasıl buluruz? yirmi ikiyi ikiye bölerseniz on bir T L bir demet rokanın fiyatını bulmuş oluruz. Devam.
Aynı türden tüm bilet fiyatlarının eşit olduğu bir tiyatro oyununda bir adet tam bilet elli, bir adet öğrenci yirmi beş liraymış. Mustafa öğretmen bu oyun için öğrenci ve tam bilet satın alarak üç yüz T L ödemiştir. Kaç tane tam bilet, kaç tane öğrencidir diyor. Bunları bakın alt alt hazırladım. Şöyle açıvereyim, hazır olsun. altı tam bilet almıştır. altı çarpı elliden üç yüz, sıfır öğrenci olabilir değil mi? Yani burada ne diyeceğiz? altı tam sıfır öğrenci. Bu olabilir. beş tam beş çarpı elliden iki yüz elli, iki öğrenci de iki çarpı yirmi beşten elli. Bakın yine topluyoruz. Ne yaptı? iki yüz elli ile elli. Yani beş tam ve iki öğrenci yapmış olabilir mi? Şöyle altlarını çizeyim. Evet, olabilir. dört tam dört çarpı elliden iki yüz. dört öğrenci dört çarpı yirmi beşten yüz. Bakın iki yüzde yüzü topluyoruz. Yine ne yaptı? üç yüz yaptı. üç tam yüz elli. üç çarpı elliden altı öğrenci altı tane yirmi beş yüz elli. Bakın yüz elli yüz elli yine üç yüz yapar. iki tam olabilir. iki çarpı elli yüz. sekiz öğrenci sekiz çarpı yirmi beşten iki yüz toplarız, yine üç yüz yapar. bir tam bir çarpı elli elli. on öğrenci de on çarpı yirmi beşten iki yüz elli yapar. sıfır tam sıfır. on iki öğrenci de on iki çarpı yirmi beşten üç yüz yapar sevgili öğrencilerim. Yani bu alternatiflerin hepsi olmuş olabilir. Yani şöyle yazacaksınız mecbur. altı tam iki, beş tam iki öğrenci olabilir. altı tam sıfır öğrenci olabilir. dört tane tam dört öğrenci olabilir. üç tane tam, evet, altı öğrenci olabilir. Bakın iki tane tam olursa nedir? sekiz öğrenci olabilir. bir tane tam olursa da sevgili öğrencilerim on tane öğrenci olabilir. sıfır tane tam olursa on iki tane öğrenci olabilir. Öğretmenimizin bizden istediği cevap kısmı şurası olacak. Açıklamalarını da bu şekilde gösterebilirsiniz. Devam. Emine öğretmen sınıfa getirdiği kağıtları dört ve üç kişiye tam olarak paylaştırabileceğini söylemiş. Emine öğretmenin kağıtları kırk ile elli ara, yetmiş arasında olduğuna göre alabileceği değerler. Bakın şöyle uzatmayayım yine hazırladım. Şimdi hem dördün hem üçün katı olması lazım değil mi? Paylaştırılıyorsa. Mesela diyelim ki kaç tane kağıt var? kırk iki tane. Yani dörde de bölünebilecek, üçe de bölünecek olması lazım. kırk iki bölünür mü? Mesela dörde bölünmediği için olmaz. Şimdi üçün katları üç, altı, dokuz, on iki, on beş, bakın yirmi bir devam ediyoruz. dördün katları dört, sekiz, on iki, bakın hazırladım, devam ediyoruz. Hem üçün hem dördün katları sevgili öğrencilerim üç çarpı dört olduğu için on iki ve katları demek. Bakın on ikinin bakın hem üçün hem dördün katı. yirmi dört hem üçün hem dördün katı. otuz altı hem üçün hem dördün katı. kırk sekiz hem üçün hem dördün katı. Böyle e, devam ediyor sevgili öğrencilerim. Mesela burada devam edecek elli dört, e, elli yedi, mesela altmış olacak. altmış bakın hem üçün hem dördün katı. Yani ama bu katlara bakarsanız bakın on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış bunlar nedir? on ikinin katlarıdır. Yani on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört diye devam ediyor. Bize diyor ki kırk ile elli arası olduğu için kırk ile elli arasında hangi sayılar var? kırk sekiz ile altmış var. Bu ikisi olabilir diye yazarsınız.
altı. Aklımdan bir ile yirmi arası diyor. Sayı tuttum. Bu sayının kendisi hariç çarpanlarının toplamı kendisinden büyüktür. Hangi sayılar olabilir diyor. Bakın kendisi hariç kendi çarpanları dediği için asal sayılar olamaz değil mi? bir, iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ne yapamaz? Olamaz sevgili öğrencilerim. Asal sayılar olamaz. Çünkü kendisi hariç başka çarpanları var demektir. Bunlara da uygun olanlar sevgili öğrencilerim on iki ile on sekizdir. Diğer örnekleri de göstereceğim. on ikinin çarpanları bakın bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Bakın kendisi on ikiyi çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, on altı yapıyor. Bakın kendisinden büyük çıkıyor. Bunu gösteriyoruz. on sekizin çarpanları bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. Kendisini çıkartıyorum. bir, iki, üç, altı, dokuz topluyorum. yirmi bir yapıyor. Bakın kendisinden büyük oluyor. on altı, on iki sayısından büyük. yirmi bir de on sekiz sayısından büyük. Yani cevabımız on iki ve on sekiz olacak. Diğerlerinin hepsini nereye? Mesela on dört deniyorum. Bakın bir, iki, yedi ve on dört bölenleri kendisini çıkartıyorum. Bakın bir, iki, yedi toplam ne yaptı? on yaptı. Kendisinden küçük olmadı. on altı mesela büyük sayı. bir var, iki var, dört var, sekiz var bölenlerinden. on altıyı çıkartıyorum, topluyorum bölenlere. on dört yapıyor. Kendisinden küçük oluyor. Yani kendisinden küçük olduğu için hepsini deneyin olmaz. Sadece on iki ve on sekiz olur sevgili öğrenciler. Gelelim yedinci soruya. Bize yedi, beş, dört ve kare bir sayı vermiş. Hem iki hem de üç ile kalansız bölünüyor. Bakın iki ile bölünebilmesi için ne olması lazım? Şurasının sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olması lazım. üç ile bölünebilmesi için üç ile bölünmesi için kutunun ne olması lazım? Bakın yedi, şöyle yapalım. yedi artı beş artı dört topluyorum. Kaç oluyor? yedi, beş daha on iki, dört daha toplam on altı yaptı. Toplamlarının artı kutu var. O zaman kutunun ne olması lazım? on altı, üçe bölünmesi için üç ve üçün katları olması. Mesela iki ekleriz on sekiz yapar. beş ekleriz yirmi bir yapar. sekiz ekleriz yirmi dört yapar. Yani iki, beş ve sekiz olabilir üç ile bölünmesi için. iki ile bölünmesi için de şunlar olabilir. Hem iki hem üç ile bölünmesi için sevgili öğrencilerim bakın sıfır, iki, dört, altı, sekiz bu iki için. üç için de iki, beş ve sekiz demiştik. Hem iki bakın burası hem üç olması için bunlarda ortak olan hangisi var sevgili öğrencilerim? Bakın burada iki ortak, bir de ne ortak? sekiz ortak. O zaman iki ile sekiz olabilir diye ne yaparsınız? Yazarsınız sevgili öğrenciler. Evet, sorularımız bu kadar sevgili öğrencilerim. Kendi örneklerimden birkaç tane daha yükleyeceğim. Ee, yazılı tarihlerinizi, yazılı sonuçlarınızı bekliyorum. İstediğiniz dersleri bekliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.